Daha modern parklar ve daha yeşil bir Bayraklı hedefimize adım adım ulaşıyoruz. Yerel seçimlerden bu yana sürdürdüğümüz çalışmalar kapsamında yürüyüş yollarımızı, oyun gruplarımızı ve sahalarımızı İzmir'in kalbi Bayraklı'ya yakışır şekilde yeniledik. Biri engelli parkı olmak üzere ilçemize 21 yeni park kazandırdık. Donanımlı oyun grupları ve modern kent mobilyalarıyla hem çocuklarımızın hem de ailelerin yüzünü güldürdük. 70'e yakın parkımızı baştan sona yeniledik ve ihtiyaç duyulan noktalarda bakım ve onarımları tamamladık. 152 bin metrekare yeni yeşil alanla kişi başına düşen yeşil oranımızı arttırdık. 26.500 metrekare alanda ağaçlandırma ve çimlendirme gerçekleştirdik. Bir adet yeni futbol sahasını ilçemize kazandırdık. İhtiyaç duyulan parklara 69 oyun grubu, 128 spor aleti montajı yaptık. 78.200 ağaç, ağaççık ve çalıyla 26.200 mevsimlik çiçek dikimi yaptık. İlçe genelinde 27 spor sahasını baştan sona yeniledik.
Bayraklı'nın güzel insanlarına hayırlı uğurlu olsun diyor.
Parkları, yolları ve sosyal donatı alanlarıyla yarınlara daha modern ve daha yeşil bir Bayraklı bırakmak için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz.